Bir ışık verdim ama o ışık kendi karanlığımda kayboldu. İçimde sakladığım değer, iade edilmemiş bir mektup gibi kimsenin okumadığı bir hikaye olarak kaldı. Özenle gönderdiğim duygular mektubun üzerindeki pullara takılıp içindeki kalbi hiç fark etmeyenlere ulaştı. Onlar için değer alınan şeydi. Verilenin kıymetini bilmediler. Dikkatlerini yönelttiğimde bile sözlerimin özüne değil, zarfında aradıkları küçük kusurlara odaklandılar. Ağzımdan çıkan iki kelime bir ömrün samimiyetini taşırken onlar arada kalan sessizliği affedilmez bir hata gibi gördüler. Her yanlış anlama beni yeniden tanımlamak için bir fırsata dönüştü. Her kusur sonunda beni silmek için bir sebep oldu. Şimdi fark ediyorum ki kaybolan aslında verdiğim değer değil, o değeri hak etmek için kendimden vazgeçtiğim andı. Yokluğum varlığımdan daha çok sevilmiş. Artık mektupları kendime yazıyorum. Gerçek değer, kendi sessizliğimin kütüphanesinde saklı. Orada her harf kusursuz, her anlam derin, her suskunluk bir şükürdür.